Pembe Teknoloji'den herkese selamlar. Ben Yağmur Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte Huawei Watch Fit 2 akıllı saatini inceleyeceğiz. Akıllı saat diyorum çünkü bu bildiğiniz üzere bir akıllı bileklik ve akıllı saatin bir harmanı olarak nitelendirebiliriz. Daha öncesinde ben bu akıllı saati incelemiştim ama bu videoda sizlerle birlikte daha fazla böyle teknik özelliklere çok boğulmadan böyle daha çok detaylara inmek istiyorum. O yüzden şuraya bir tepe kamerası koydum. Zaten burada bir Huawei P ile telefonumla burada. Şu an ikisi birbirine eşleştirilmiş bir halde. Bu videoda sizlerle birlikte daha çok arayüzde dolaşacağız. Spor modlarını daha çok inceleyeceğiz. Bu tarz bir deneyim içeren bir video olacak. O zaman gelin sizlerle birlikte daha fazla lafı uzatmayalım. Huawei Watch Fit 2'yi inceleyelim. Şimdi kutunun içerisinden çıkanlara baktığımızda şöyle sizlere göstermek istediğim ve bir önceki modellerden de alışık olduğumuz gibi bir manyetik şarjla birlikte bizlere dahil oluyor. Ama adaptörün olmadığını söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Ardından içerisinde bildiğimiz gibi garanti belgeleri olan kağıtlar mevcut. 3 farklı modeli var. Bendeki şu an gördüğünüz gibi şöyle kordonu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu bir Elegant Edition. Ancak klasik ve aktif modelleri de mevcut. Aktif modelleri birazcık daha spor kayış dediğimiz daha böyle günlük kullanıma uygun olan ve daha uygun fiyatlı bir model. Bu birazcık daha kordondan ötürü daha pahalı. Şimdi şöyle güzelce telefonumun yanına bırakıyorum ikisini. Şimdi şöyle baktığımızda 26 gram ağırlığında olduğunu görüyoruz ve gerçekten hafif, hani normal bir akıllı saate baktığımızda 140 gram, 150 gram o civarlarda gezerken bunun sadece 26 gram olması ve içerisinde bu kadar fazla özellik bulundurması bizler için tabii ki de bir avantaj. Bir önceki modele göre %18 kadar daha geniş bir ekran bizleri karşılarken bu akıllı saatle birlikte aramalarınızı cevaplandırabiliyorsunuz. Ben şimdi birazdan Rıza'yı arayacağım. Rıza zaten bu videoyu kurgularken neden beni aradın diye düşünebilir. Şimdi sizlerle birlikte saati şöyle bileğime takıyorum. Gördüğünüz gibi şık bir yapısı var. Açıkçası ben akıllı saatlerde bu tarz metal kordonları beğeniyorum. Şimdi telefonu alıyoruz ve Rıza'yı arayalım. Şimdi şuradaki Huawei Watch Fit 2'ye bastım. Şimdi Rıza, şu an seninle birlikte saatten konuşuyoruz. Şöyle birazcık sesini aktardım. Bana bir şeyler anlatabilir misin?
<laughs> Keşke bana önceden haber verseydim. Ya dondum kaldım.
Bir şeyler oku, önündeki herhangi bir şeyi oku. Şu an sadece buradan hoparlör kalitesini seninle birlikte test ediyoruz. Sence Rıza, şu an sesim sana nasıl geliyor?
Gayet iyi geliyor. Yani bence bir saate göre çok iyi geliyor hatta.
O zaman teşekkür ediyorum Rıza bu güzel sohbetimiz için. Gördüğünüz gibi bir çağrıyı ararken ben saate aktarmayı tercih ettim. Ama size şunu da göstermek istiyorum. Şimdi saat üzerinden bir arama gerçekleştirelim.
Efendim Yağmurcuğum?
Furkan selamlar, ne yapıyorsun? Ofiste hayat nasıl?
Ofiste çalışıyorum, gayet iyi.
Şimdi şu an bir akıllı saat denemesi yapıyorum da sence ses kalitesi nasıl, bir uzman olarak sana da soralım dedik.
Yani telefondan konuşmadığını anlıyorum ama bunu ben anlarım. Normal kişilerle çok rahat konuşabilirsin, sorun olmaz.
Tamam, teşekkür ederim. Burada mesela arama yaptığınız çerçevede hoparlörden çıkacak olan sesi ayarlayabiliyorsunuz. Hatta sessize de alabiliyorsunuz. Yani fonksiyonel olarak rahat bir şekilde Huawei Watch Fit 2'yi aldığınızda aramalarınızı kolaylıkla kullanabileceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi 336 ppi piksel yoğunluğunda ve AMOLED ekran bizleri karşılıyor. Yani bu demek oluyor ki keyifli, kaliteli bir ekran bizleri bekliyor. Nit değerlerine baktığımızda da ve otomatik parlaklık özelliğiyle birlikte bu akıllı saati aldığınızda mesela dışarıda spor yaparken olsun, güneşin altındayken bu böyle ekranı görememe sorunlarını yaşıyoruz. Mesela genellikle uygun fiyatlı akıllı saatlerde bu bizim karşımıza çıkıyor. Ama güneşin altında kullandığınızda gerçekten çok kolay bir şekilde kullanacaksınız. Madem yürüyüş dedik, güneşin altında dedik. Şimdi bu akıllı saatte bir GPS özelliği var. Yani bu şu anlama geliyor. Bunun içerisindeki hem dahili hafızaya müziklerinizi atarak hem de GPS'i kullanarak dışarı çıkıp mesela yaptığınız koşularınızı kaydedebilirsiniz. Peki bu koşuları nereye kaydediyoruz diye sorarsanız Huawei Health uygulamasına girdik. Burada cihazlarda zaten benim akıllı saatim gözüküyor. Burada mesela arayüzlerini seçebiliyorum. İlk başta karşıma ücretli olanlar çıkacak. Ben her zaman olduğu gibi ücretsiz tercih ediyorum. Ücretsiz olanlara geldiğimizde gördüğünüz gibi bu fiyat bandında bir akıllı saat için gerçekten güzel arayüzler bizleri bekliyor ve gerçekten hepsi böyle tasarımsal olarak da bence hoşunuza gidecek. Mesela şu benim çok hoşuma gitti. Şuradan mesela yükle diyebilirim. Bu tarafa baktığımızda ise müzikleri, yani burada bir müzik saatinize ayrıca bir müzik yükleyebiliyorsunuz. Yani içerisinde bir dahili hafıza olduğu için bunu taktığınızda dışarı çıktığınızda telefonunuza ihtiyaç duymuyorsunuz anlamına geliyor. Şimdi şöyle saatin genel olarak özelliklerini ve dokunmatik hissiyatını sizlere göstermek istiyorum. Şu tarafı indirdiğinizde bir denetim merkeziniz ortaya çıkıyor. Buradan mesela ayarlara girebiliyorsunuz. Bluetooth, saat kadranınızı ayarlayabilirsiniz. Ekran ve parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Sesler ve titreşim, hatta pin, izin yöneticisi, akıllı asistan, erişebilirlik, egzersiz ayarları, sistem ve güncellemeler ve hakkında kısmına buradan ulaşabiliyorsunuz. Buradan mesela geri çıkalım. Tekrardan denetim merkezine baktığımızda burada bir su damlası şekli bizleri bekliyor. Bu da şu anlama geliyor. Bu saat şimdi 5 ATM, yani 50 metreye kadar suya dayanıklı. Bu saati kullanarak rahatça havuza girebilirsiniz. Ama tuzlu suda kullandıktan sonra kesinlikle ama kesinlikle bu saati bir tatlı suyla yıkamanız gerekiyor. Buradaki kısma bastığınızda Normal bir akıllı saatte alışık olduğumuz bir özellik çıkıyor. Buradaki titreşimlerden, şuradaki deliklerden içerisinde olan suyu çıkartıyor ve bakın bana dedi ki saate böyle salla. Varsayalım ki su var. Yok tabi. Ne havuzu? Biz çalışıyoruz. <laughs> Yağmurun dramı. Burada mesela ekran açık özelliği mevcut. Ben bunu 20 dakika olarak ayarladım. Çünkü detaylarda kullandığımızda ekranın kararması bizlerin hoşuna gitmiyor. Bunun yan tarafında telefonun bul özelliği var.
I'm here.
Aa, nasıl buradasın, inanamıyorum.
I'm here.
Bu kısımda baktığımızda benim için dezavantaj olacak bir nokta İngilizce konuşması. Rahatsız etme modunu buradan ayarlayabiliyorsunuz ve yan tarafından ise alarmınızı kurabilirsiniz. Bu kısımdan çıktığımızda mesela ana ekranda şöyle sola kaydırdığımda bir hava durumu görüyoruz. 27 derece bu arada, gerçekten çok sıcak hava. Altında ise müzik dediğimiz kısım var. Şimdi sizlerle birlikte bir müzik testi de yapalım. Bu arada zaten saatin içerisine gelen bir müziği tercih ediyorum. Şu anda bu seviyede. Şimdi ben bunu fullleyip biraz mikrofona yakınlaştıracağım. Halit şarkıyı beğenmedi. Şöyle gerçekten yani şu seviyede de bakarsak, hani mesela dışarı çıktığımızı varsayalım. Benim gibi eğer ki pasif bir hayat yaşamıyorsanız koşu yapsanız. Hani bence yeterli bir hoparlörü var. Şimdi bu kısımdan çıkıyorum. Müzik demişken şunu da merak ettiğinizi biliyorum. Spotify'daki şarkılarımı buradan kontrol edebilecek miyim? Evet, Spotify uygulaması indirdikten sonra bu kısımda tekrardan müziklerinizi kontrol edebileceksiniz. Ben buradan başlangıç sayfamı gitmek istiyorum. Şimdi olduğum yerden şöyle birazcık yana kaydıralım. Burada dediğim gibi şuraya basılı tuttuğumda arayüzler beni karşılıyor. Burada benim indirdiklerim, benim seçtiklerim var. Şimdi şunu seçmek istiyorum. Tekrar yana kaydırdığımda nabızı gösteriyor. Şu anda mesela 91'miş nabızım taktığım zamanda. Mesela 7 günlük nabız ortalamanız da bu kısımda yer alıyor. Burada mesela kandaki oksijen seviyenizi ölçebiliyorsunuz. Gelin hep birlikte sizlerle kısa bir ölçüm yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi saat güzelce bileğime oturttum. Buradan ölçüm yapa basıyorum. Kayışı sıkı bir şekilde bağlayın dedi. Ben de şu an bekliyorum. Şu an mesela sabit durun dedi. Benim de hiç böyle özelliklerim yok bu arada. Hep oynamayı severim. Hep böyle titrerim. Mesela şu an olduğu gibi. Evet, benim gibi geveze birine bile ölçüm yapabildi. Burada gördüğünüz gibi kalp atış hızı 88, kandaki oksijen seviyesi ise %94. Yan tarafta tekrardan hava durumu beni karşılıyor ve burada mesela arama kaydınız karşınıza çıkıyor. Burada mesela daha fazla dediğinizde diğer kısımlara inebiliyorsunuz. Hatta buradan sil de diyebilirsiniz. Ben mesela sildim şu an. Burada mesela ay döngüsü bizleri karşılıyor. Bu arada bu astrolojiyle ilgilenenler için gerçekten güzel bir opsiyon. Burada aktivite kayıtları karşımıza çıktı. Bu aktivite kayıtlarına zaten uzun zamandır hakimiz. Yani ne kadar ayakta kaldığımız, ne kadar spor yaptığımız, kaç dakika yürüdüğümüzü buradan da hızlıca görebiliyoruz. Şimdi bu kısımdan çıkıp menüye girmek istiyorum. Menüye girmek için şu yandaki Tuşa basmanız yeterli oluyor. Bir antrenör özelliği de akıllı saat içerisinde olduğu için antrenmanlarınızı, ısınmalarınızı, bu tarz egzersizlerinizi saat üzerinden de görebiliyorsunuz. Şimdi bu kısma devam ettiğimizde bizim karşımıza burada özellikle de kadınları yakından çok ilgilendiren bir sistem çıkıyor. Menstrual döngünüzü, yani adet döngünüzü, regl döngünüzü buradan takip edebilirsiniz. Mesela burada menstrual döngünüzün ne zaman başlayacağını, önemli günlerinizin ne zaman olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela varsayalım ki bilmem kaçın bilmem kaçında başladı diyelim. Buradan ileri dedim, sona erdi dedim. Mesela burada direkt benim bu takvimimi direkt güncellemiş oldu. Bu kısımdan çıktığımda tekrar menüye dönüyorum. Burada mesela çok güzel bir yonca şeklimiz var. Burada bizim karşımıza hedeflerimiz çıkıyor. Yani şu oluyor. Benim uyanma hedefim 7, su içme hedefim 1.5 litre, gülümseme hedefim günde bir defa çünkü biraz asık suratlıyım. Bir kere de böyle kendimi dinlemek için nefes almam gerekiyor. Mesela burada adım sayımında günlük 6000 olduğunu ama benim sadece 1500 adım attığını görüyoruz. Burada mesela hedeflerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Alt kısımlara baktığımızda arama işareti var. Burada yin yang'e benzeyen kısım ise bizim nefes almamızı sağlıyor. Şuradan başlamak için dokun dediğinizde lütfen hareket etmeyin diyor. Zaten burada mesela nefes almanız gereken kısımda saat size böyle hafif bir titreşim veriyor. Böyle aynı şekilde böyle mesela şu an nefes aldım varsayalım. Böyle nefes verirken de böyle hafif bir titreşim hissi veriyor. Bu zaten normal bir akıllı saatlere alışık olduğumuz bir özellikti. Bu arada gerçekten gün içerisinde böyle şeyler yapmak birazcık önemli. Bu kısımdan da çıkıyorum. Burada bize bir pusula bekliyor. Kalibrasyon için 8 şeklinde döndürün demiş. Ben çorba karıştırır gibi yaptım. 8 yapabildim mi ya? Sanki yapamadım. Yaptım. Tebrik ederim. 8 yapıp yapmadığım emin değilim. Şu an mesela ki bu kısımda hiç anlamam. Bir pusula karşımda galiba güneybatıya 205, 207 o civardayım. Şöyle birazcık mesela şu tarafa çevireyim. Burada mesela devam ettiğimde alarmlar var. Huawei cüzdanınız bu kısımda. Fener özelliği var. Yani fener özelliği şu oluyor. Buranın bir karanlık ortam olmadığını farkındayım. Ama karanlık ortamdayken feneri açtığınızda gerçekten ortamı orta nebze bir şekilde aydınlatacak bir ışığa sahip. Bu kısımdan da çıkıyorum. Burada en sonda ayarlar kısmımız var. Kronometre var, hava durumu var. Gördüğünüz gibi gerçekten bir akıllı bileklik olmaktan dışarıya çıkıp artık bir akıllı saat olmuş. Şimdi mesela bunu bileğinize taktınız, nasıl uyandıracaksınız diye sorarsanız normalde akıllı telefonlarda alışık olduğumuz bir sistem. Şöyle kaldırıp baktığımızda ekranımız açılıyor. Aynı şekilde eğer ki sizin buradaki şu özelliğiniz kapalıysa kapatalım. Normal bir şekilde durduğumda biraz daha ekranı kapalı ama böyle kaldırdığımda direkt ışığı yanıyor. Şimdi son olarak da batarya kullanımlarına baktığımızda Huawei'in bildirdiğine göre normal kullanımda 10 gün saatin sizin için yeterli oluyor. 160 mAh bir bataryaya da sahip olduğunu düşünürsek gerçekten yani 10 gün değil de 7 gün olsa, yoğun kullanımda bu arada Huawei'nin önerdiği rakam 7 gün. Benim genellikle böyle 5 gün 6 gün arasında değişiyor çünkü detay çektiğimiz için ben bu saatte sürekli olarak az önce gösterdiğim modda bırakmam gerekiyor.
Normal mesela hepimizin sevdiği, hepimizin beğendiği Apple Watch'lara baktığımızda pil ömrünün bir günü bile zor tamamladığını hepimiz iyi biliyoruz. O yüzden yani 5 gün, 6 gün, 7 gün gibi süreler bir akıllı saate gerçekten sahip olmamız gereken süreler. O zaman artık böyle sizlerle birlikte videoyu kapatmak istiyorum. Şahsen benim fikrime göre gerçekten Huawei Watch Fit 2 akıllı bir saat ve fiyat ve performans olarak baktığımızda gerçekten normal bir akıllı saate göre fiyatlarının bir nevi daha aşağıda olduğunu da söyleyebiliyorum. Çünkü özellikle gerçekten çok fazla. Bu özelliklere sahip diğer markalarda mesela akıllı saatlere baktığımızda fiyatın daha çok yükseldiğini görüyoruz. Özellikle de bu kur fiyatlarının artmasından dolayı ben videolarda fiyat vermekten artık kaçınıyorum. Ama sizler için bu saatin linkini aşağıya bırakacağım. Bu saatle ilgili kafanıza takılan sorular olduysa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten aktif bir hayatı olan, spor yapan olsun, yoğun bir hayatı olsun, bu tarz insanlar için gerçekten akıllı saatler büyük bir öneme sahip. Baktığımızda da bunun da özelliklerinin iyi olduğunu düşünürsek gerçekten tercih edilebilecek saatlerden bir tanesi. O zaman sizlerle birlikte artık lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Huawei Watch Fit 2 ile ilgili benim düşüncelerim, görüşlerim bunlar da. Sizleri olabildiğince teknik özelliklerden uzak tutmaya çalıştım. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.